Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte servo motoru Arduino üzerinden nasıl sürebileceğimizi göstereceğiz. Arduino'ya birkaç tane servo bağlayacağımız zaman nasıl bağlantı yapmamız gerekçe, gerekeceğini anlatacağız. İlk önce servo motor servo motorlar, eğer Arduino'ya servo motor bağlayacaksak en fazla bir tane bağlayabiliyoruz. İkinci motoru bağlarsak buradaki voltaj regülatörüne zarar verecektir. Buradaki voltaj regülatörü üzerinden aşırı akım çektiği için e, servo motor yüzünden Arduino'nun voltaj regülatörüne zarar gelecektir. Şimdi harici bir güç kaynağı gerekmektedir bu işlem için. Harici güç kaynağı olarak ben bir tane power bank kullandım. beş voltluk bir power bank kullandım. Burada Arduino'nun artı beş volt girişini harici güç kaynağının artısına, art, eksi G N D kısmını da harici güç kaynağının eksisine bağlıyoruz. Aynı zamanda servo motorun artısını eksisini de harici, harici güç kaynağına bağlıyoruz. İki tane motor bağlayacaksak böyle bir bağlantı lazım. Ancak ben bu arada bu bir tane motorla göstereceğim. Böyle bir bağlantı yapmaya gerek yok ama mantığını anlamak için böyle bir bağlantı yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi servo motorun ve Arduino'nun bağlantıları paralel şekilde bağlandı. Hem Arduino'yu hem de servo motoru besleyecek bu powerbank. Şimdi güç verelim. Arduino'da servo motoru sıfırdan yüz seksen dereceye hareket ettirecek bir yazılım yüklü. Şöyle güç kaynağımızı bağlayalım. Evet, motorumuz dönmeye başladı. Arduino'ya iki tane motor bağlayacaksak böyle bir bağlantı yapmamız lazım. İki ya da daha fazla bir bağlantı yapacaksak. Tabi bir tane servo zorlanmadığı takdirde yaklaşık yüz miliamper akım çekmekte. Zorlandığında iki yüz üç yüz miliampere kadar çıkmakta bu servo motorun çektiği akım. O yüzden mesela zorlu servo motorları zorlanacak bir uygulamada kullanacaksak şöyle bir akım hesabı yapmamız lazım. Benim bu powerbank'im bir ampere kadar akım verebiliyor. Ve servo motoru zorlayacak bir uygulamada kullanacağım. Ve servo motorun üzerinden iki yüz miliamper akım geçecek.
Ona göre şöyle bir küçük bir hesaplamayla buraya maksimum beş tane servo motor bağlayabilirim. Onun da beş taneden fazla bağlarsam powerbank'imden yüksek akım çek, çekme powerbank'imde yüksek akım çekme koruması olduğu için powerbank'im kendini kapatacaktır. O yüzden bu akım hesaplarına dikkat etmek gerek. Eğer iki buçuk amperlik güçlü bir adaptör kullanacaksanız buraya on tane on iki tane servo motor bağlayabiliriz. Tabi Arduino'nun çıkış sayısına göre buradaki dijital çıkış sayısı bağlayacağımız servo ile orantılıdır. Evet. Servo motorlar ben daha önce denemiştim. Transistör ile sürmeye kalkıştığımızda trans, transistör, transistörle sürülmemektedir. Bu servo motorun güzel bir özelliğidir. Ekstradan transistöre gerek kalmadan sadece paralel bağlantıyla yapabiliyoruz. Ancak normal D C motorları transistör üzerinden sürmemiz gerekiyordu. İki kutbu olduğu için. Bu servo motorların üç tane girişi var. Biri artı eksi, biri de sinyal girişi. Servo motorlara has bir özelliktir bu. Böyle güzel bir bağlantı yapabiliyoruz. Böyle kolayca servo motorumuzu Arduino'yu zorlamadan kullanabiliyoruz. Evet, gayet güzel bir anlatım oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler.